Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Peygamber Efendimiz vefat etmeden önce tüm ashab evinde toplanırlar. Kızı Hazreti Fatıma, hanımı Hazreti Ayşe anamız ve diğer tüm ashab Peygamber Efendimiz bitkindir. Allah Teala Azrail'i gönderir. Git Habibime sor, dilerse canını al, dilemezse dön geriye gel der. Azrail bir bedevi kılığında yeryüzüne iner ve Peygamberimizin kapısını çalar. Ashab, kim o diye seslenir. Bir misafir der kapıdan ve kapıyı açmalarını ister. Ashab kovar onu, sonra gel diye. Bu sefer yine kapıyı çalar Azrail. Yine kim o derler. Aynı ses bu sefer şiddetlenmiştir. Ashabın dizlerinin bağı çözülür. Azrail'in sesini duyunca Peygamber Efendimiz de sesi duymuştur ve gelenin Azrail olduğunu bilmektedir. Ashaba onu içeri almasını ve kendilerinin onunla kendisini baş başa bırakmalarını ister. Bedevi kılığında Azrail içeri girer. Ashab dışarı çıkar ve Azrail, "Ya Resulallah, Allahu Teala'nın selamı var. İznin olursa emaneti almaya geldim." Resulallah, daha değil, zamanı var der. Bu sefer Cebrail gelir, Efendimiz'e der ki, "Ya Resulallah, gökler senin için hazırlandı. Melekler saf tuttu. Gelişinizi gözler, cennetin kapıları senin için açıldı. Cennet senin için hazırlandı" der. Peygamber Efendimiz mahzundur, üzgündür. Söylenenlere sevinmez bile. Cebrail aleyhisselama sorar Efendimiz, daha müjde ver. Cebrail, "Ya Resulallah, her şey, herkes gelişinizi beklemektedir. Arş sizin için hazır, cennet sizin için hazır. Daha ne müjde vereyim der. Resulallah, ümmetimden haber versen bana, onların durumu ne olacak ben yokken der. Cebrail aleyhisselam Allah'ın huzuruna tekrar gelir ve ümmetinden yüzde otuzu kurtulacak der. Peygamber Efendimiz ağlamaya başlar. Cebrail'e daha müjde ver der. Cebrail aleyhisselam gider Allah'ın huzuruna tekrar gelir. Sonra peygamberimize döner ve ümmetinden yarısı kurtulacak der. Efendimiz yine ağlamaya başlar ve daha müjde ver der. Bu sefer Cebrail gider yine gelir ve ya Resulallah, sana tabi olan, Allah'a şirk koşmayan, sünneti seniyyene sımsıkı sarılan tüm ümmetin kurtulacak der. Peygamber Efendimiz rahatlar. Hazreti Fatıma validemizi çağırır. Kulağına eğilerek fısır fısır bir şeyler söyler. Fatıma Hazretleri ilk önce ağlar. Peygamber Efendimiz yine eğilir kulağına fısır fısır bir şeyler söyler. Bu sefer Fatıma Hazretleri gülmeye başlar. Ashab merak eder ve ilk fırsatta sorar. Neden ilk önce ağlayıp sonra da güldüğünü söyle. Buyurur Hazreti Fatıma. Babam bana yakında öleceğini söyledi. İlk kulağıma fısırdamasında o yüzden ağladım. Gülmeme gelince bana benden sonra ilk ölecek Müslüman sen olacaksın dedi. Ona güldüm der ve Peygamber Efendimiz'den sonra sadece altı ay yaşar.
Peygamber Efendimiz Azrail'i çağırır ve emanetini al der. Azrail canını almaya başlayınca Peygamber Efendimiz çok terler ve yüzü kızarmaya başlar. Azrail'e der ki, ya Azrail, ümmetimin canını da böyle mi alacaksın? Azrail buyurur ki, ya Resulallah, kimsenin canını sizinki kadar kolay almadım, almayacağım. Efendimiz ağlamaya başlar. Ümmetim bu acıya dayanamaz, onların acısını da bana yükle, canımı öyle al der ve Peygamber Efendimiz şehadet parmağını kaldırıp üç kere şahit ol ya Rab, ya Refik Ala der ve canını teslim eder. Kimler yıkadı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde onu kimin yıkayacağı konusu bir an için cevapsız kaldı. Aslında Peygamberimiz yıllar önce Hazreti Ali'ye ben ölünce beni sen yıka demişti. Hazreti Ali ben ölü yıkamayı bilmiyorum dediğinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sana öğretilecek buyurmuştu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği yer Hazreti Ayşe'nin odasıydı. Muhtemelen yirmi metrekare civarında olan bu odaya sınırlı sayıda insan sığabilirdi. Odanın ortasında Efendimiz sedir üzerinde uzanmış, üzerinde de çizgili bir örtüyle örtülmüştü. Cenaze yıkanırken izdiham. İçeri belli sayıda kişi alındı. Bunlar da genellikle Ehl-i Beyt yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amca çocuklarıydı. Hazreti Abbas, Hazreti Ali, Kusem, Fadıl, Usame bin Zeyd ve eski hizmetçisi Şakran. Ancak bu altı kişi içeri girdiğinde kapıda Mekkeli ve Medineli Müslümanlar izdiham oluşturdular. Medineliler biz onun dayılarıyız, bizi içeri alın dediler. Mekkeliler biz onun baba tarafından akrabalarıyız, içeri alın dediler. Bu izdihamın önüne geçmek ve küçük odaya o kadar insanı almak mümkün değildi. Hazreti Ebubekir olaya müdahale etti ve onun temiz vücudunu yıkamak Ehl-i Beyt'in hakkıdır. Onları rahat bırakın, hiç kimse davet edilmeden içeri alınmayacak dedi. Ancak Ensar ve Muhacirin bununla yetinmeyip Efendimiz'i yıkamak için içeri girmeye teşebbüs edip Hazreti Ebubekir'le görüşmeye ısrar edince Hazreti Ebubekir, Hazreti Abbas ve Hazreti Ali ile görüşün dedi. İbn Sa'd Tabakat ısrarlar dinmeyince Medinelileri temsilen Hazreti Ali'nin müdahalesiyle Evs bin Havli içeri alındı. Kuyulardan getirilen sular sahabenin ellerinden taşınarak içeri alındı. Efendimiz bu sularla yıkandı. Hazreti Ali hariç Efendimizin yıkanması işini yapan herkes gözlerini kapattı. Efendimizin üstündeki elbisenin çıkarılıp çıkarılmayacağı konuşulurken içeri bir ses girdi. Şöyle diyordu bu ses: Peygamberi yıkarken elbisesini çıkartmayın. Öyle de yaptılar. Suyu elbisenin üzerinden vücuduna döktüler. Hazreti Ali ise eline doladığı bir bezle Efendimizin vücudunu sıvazladı. Namazı kim kıldırdı? Efendimiz yıkanıp kefelendi. Sedir üzerinde bırakıldı. Cenaze namazını kim kıldıracak konusu gündeme geldi. Hazreti Ali, o bizim dünyada imanımız, ahirette de imanımızdır. Kimse onun cenazesine imamlık yapmayacak dedi. Ve buna uygun olarak önce Ehl-i Beyt erkek, çocuk, kadın ve yakınları tek tek girdiler içeriye ve tekil olarak imamsız namaz kıldılar. Sonra da diğer büyük sahabeler ve halkın geri kalanı erkek ve kadınlar grup halinde içeri girip cenaze namazını kıldılar.
Bu hal bütün bir salı günü devam etti. Böylece mübarek cenazesine binlerce tekbir getirildi. Saatlerce ona dua edildi. Sahabe nebilerine vefalarını gösterdiler. Sonra dini getiren Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cenaze namazını binlerce kişi kılmış oldu. Nereye gömüldü? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi vefat etti ve Yakup, Said bin Mansur, İbni Hüzeyme ve Kedi, Ahmet bin Hanbel, İbni Ebedi Dünya ve benzeri bazı alimlere göre salı günü gece yarısına doğru gömüldü. Yani pazartesi vefat etti, salı gecesi gömüldü. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çarşamba gecesi gömüldüğünü söyleyen alimler de var. Efendimizin nereye gömüleceği de mescidi dolduran sahabe tarafından tartışıldı. Baki Mezarlığı, Uhud Meydanı veya benzeri yerler teklif edilmekle beraber hem Hazreti Ayşe'nin daha önce gördüğü bir rüya ve gerekse de Hazreti Ebubekir'in peygamberimizden peygamberler öldükleri yere gömülürler sözünü nakletmesi üzerine vefat ettiği odada gömülmesine karar verildi. Ebu Übeyde ve Ebu Talha'ya mezar kazmaları, iki türlü mezar sistemi var, Lahat ve Şak için haber gönderildi. Ebu Übeyde evinde bulunup getirildi ve o mezarı kazdı. Gömülürken izdiham. Vakidi'nin Ümmü Seleme'den rivayet ettiği bir rivayet Efendimizin gömülmesi esnasında Peygamberimizin odası Mescit ve Medine'de olan çalkantıyı çok net resmediyor. İbni Ebu Sabre, Hüreys bin Hişam'dan, o da Abdullah bin Vehb'den, o da Ümmü Seleme'den şöyle aktarıyor. Peygamberimizin vefatından sonra toplanmış ağlıyorduk, uyuyamamıştık. Resulallah sedir üzerinde uzanmış yatıyordu. Onu vefat etmiş olsa bile aramızda görmekle teselli buluyorduk. Gecenin ilerleyen saatlerinde demir küreklerin sesini duyduk. Mezarın kazıldığını anladık. Bir feryada başladık. Bizim sesimizi duyan mescitteki sahabeler de feryada başladılar. Medine tek ses olmuş yüksek sesle ağlıyordu. Bilal ezan okumaya başladı. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlesi gelince ağlamaya başladı. Ezana devam edemedi. Bizdeki hüzün daha da arttı. İnsanlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mezarına girmek için hücum ettiler. İçeridekiler oradaki izdihamı azaltmak için kapıyı kilitlediler. Ya Rabbi, bu nasıl bir musibettir? Mezarına girenler. Hazreti Ali, Kusem, Fadıl şakrandı. Diğer sahabeler ise dışarıda toprağı tesviye ediyor, dua ediyor ve bir kısmı da toprağa su döküyorlardı. Kısacası Medine ve civar merkezlerden gelen sahabe Efendimizin cenazesinde hazır bulundular. İbni Ümmü Maktum, Muhammed ancak bir peygamberdir ayetini okuyup duruyor, İnsanları teselli ediyordu. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer ve diğer tanınan zatlar da yıkama, gömülme, kefelenme gibi bütün detaylarda ilgilendiler. Aynı zamanda ümmetin başsız kalmaması, hafife seçimi ve fitneye zemin bırakmamak için de Benu Sefike'de gelişmeleri yakından takip etmişlerdir. Çünkü Efendimizin vefatı üzerine dinden çıkma, irtidat olayları haberleri gelmeye başlamıştı. Gömüldükten sonra Erkek cemaati cenazeden dönünce Medine'nin kadınları Efendimizin odasına girdiler. Hazreti Fatma'nın Hazreti Enes'i görünce söylediği söz çok etkileyiciydi. Ey Enes, Efendimiz'i gömmeye, toprağa koymaya nasıl gönlünüz razı oldu? Efendimizin vefatı sahabe efendilerimizi derinden sarstı. Bugün bile onun vefatından bahsederken aynı duyguyu yaşıyoruz.